Altın Küre'ye başvurusu yok Kurak Günler'in. Yani şimdi bakanlığın verdiği desteği son günlerde geri istemesiyle Kurak Günler biliyorsunuz gündemde ve seyirci de bu anlamda filme sahip çıktı diyebiliriz. Gişede rekor kırdı. Ve Cannes'da ilk izlenimi gösterimi yapılan filmler arasında bakıldığında da Nuri Bilge Ceylan'ın iki filmini de geride bırakarak ilk haftasında yine rekor kırdı. Ve şu an genel olarak baktığımızda da elde ettiği hasılata, yani bakanlığın açtığı faiziyle birlikte geri istediği tazminatın 4 katından fazlasını elde ettiği bilgisi mevcut. Bu arada yine 12. Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali'nde de geçtiğimiz günlerde gerçekleşmişti Herkes için Adalet temasıyla. Orada da Altın Terazi Uzun Metraj Film Yarışması jürisi bu yıl yönetmenliğini yine Emin Alper'in yaptığı Kurak Günleri ödülü verdi. Filmi nasıl buldun? Önce oradan başlayayım.
Kurak Günler filmi hani biraz bana şey gibi geldi. Alef'in Queer Devam filmi gibi geldi. Hani biraz polisiye dizisine daha yakın gibi geldi.
Hı hı.
Son 30-40 dakikasındaki hani özellikle linç kültürüyle ilgili yaptıkları, kurduğu böyle politik gerilim var yapısı güzeldi tabii kurguyla beraber. Ama onun haricinde ben hani ilk 1,5 saatiyle özellikle hani daha ziyade böyle polisiye dizisi havası verdiğini düşünüyorum.
Bir umutla bitiyor yine de film.
Evet yani
Yani bir umut tohumunu ekerek böyle sanki veda ediyor izleyiciye.
<laughs> evet.
Bu da aradığımız <laughs> şey değil mi son zamanlarda, her ne kadar karamsar olsak da, böyle şeyler yaşasak da.
Yani evet, o anlamda evet öyle. Bir de yani karanlık da bitiyor aslında. Umut da değil de bayağı karanlık bitiyor bence. <laughs> Yani şey umut ışığı bırakmadan
Öyle mi diyorsun? Ben yine umudu, ben bilmiyorum, yine de böyle bir şey yaptığını düşünüyorum. Yani hani bir çıkış yolu bulunabilir.
<laughs> ha o anlamda evet evet.
O anlamda diyorum. Tabii canım, keşke her şey böyle güllük gülistanlık olsa ama nihayetinde hani bir kere şöyle bir şey duymuştum. Yani çok böyle iyinin, güzelin filmi resmedilmesi, sanatı çok dikkat çekmeyebiliyor. Yani hani acı, dram, sinema, tiyatro, böyle şeyler, edebiyat bunu seviyor ya biraz da yani.
Hı hı.
Hani şeyinde bu, hamurunda, mayasında bu var ya.
Evet evet.
Farklı bir noktaya bununla birlikte gidiyor. Şimdi bu bakanlıkla ilgili aslında olan kısım da oldukça tepki topladı. Yani Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan destek alan bir filmdi. Bu sağlanan desteğin sonra faiziyle birlikte geri istendi. Yani linç kültürünün, Emin Alper de diyor ki linç kültürü oturtulmaya, işlenmeye çalışılıyor gibi bir fikri var filmin yönetmeninin. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Aslında bu kelebeklere dair de öyle bir olay patlamıştı zamanında. Yani kara listeye alınıp işte Tolga Karaçelik destek almadı o filmle ilgili.
Evet.
Emin Alper de ona destek verip filmde de oynamıştı. O da şey bu sebeple bayağı şey yani Twitter'dan falan iyi kampanya yapıp yani 100 bini geçmişti film.
Çok. Evet, bir çağrıda bulundu aslında, değil mi?
Benzer şu anda da benzer bir durum oldu. Yani o sürecin benzeri ama daha fazla gişeye ulaşacak gibi gözüküyor.
Doğru.
Yani şey kelebekleri geçecek muhtemelen.
Öyle.
Evet.
Yani o anlamda ben açıkçası şey yani bu sonuçta hani şey seyircinin izlemesine şey yapıyorum yani bu kadar seyircinin izlemesi güzel tabii. Kurak Günler hani Cannes'da açılmış bir film sonuçta. Emin Alper filmi hani o anlamda tabii ki ben de destek veriyorum o seyircinin izlemesine.
Kesinlikle.
Bu açıdan hani şey tavrı şey mantıklı buluyorum yani güzel bir pazarlama stratejisi izliyorlar. Doğru bir pazarlama stratejisi izliyorlar.
Diyorsun. Hı hı.
O açıdan da hani sonuçta şey senaryo anlamında da bence çok böyle hani filmden benim gördüğüm kadarıyla hani Türkiye anlamında böyle tabuları yıkan bir queer sinema örneği değil.
Değil.
Yani o anlamda ben o yüzden zaten olumlu şey ilişki kuramadım filmle.
Sen umduğunu bulamadın sanırım Kurak Günler'de. Beklentin daha mı yüksekti bu arada?
<laughs> Evet evet. <laughs> Yani o yani öyle bir şeyi var filmin zaten.
Hmm,
Hani o yüzden ben açıkçası hani destek çekilmesini tuhaf geldi bana işin doğrusu.
anladım.
O yani o anlamda biraz hani Türkiye'ye uygun bir otosansürle yapılmış.
Ya aslında
Yani işin doğrusu hani doğruya doğru söyleyelim.
hmm.
Ya öyle bir şeyi var, bakış açısı var filmin.
Hı hı.
O yüzden bu son şey olaylar bana şey garip geldi.
Evet ama aynı zamanda şununla birlikte bu strateji zaten başarılı dedin ya, onun zaten gişede sonuçlarda gösteriyor ne kadar başarılı olduğunu. Hani düşünce bazında da değil, veriler, belgelerle konuşmaya çalışacak olursak da onlar da gösteriyor. Aynı zamanda Alper'in de teşekkürü var izleyiciye filme sahip çıktıkları için.
Evet evet.
Dediğin gibi daha da artacağı benziyor. Pekala. Bu uluslararası listeye bakacak olursak başka filmler de vardı orada. Bir Dilek Tut,
Ha, evet.
Ker var. Ker aynı zamanda Ker'den de Oscar'a geçeriz.
Karvay. Hı. Aynen. Yani orada şey yani Türk bu şey Altın Küre'de başvuru sistemi olduğu için hani ülkelerin adayları gönderilmiyor.
Hı hı.
Ya o yüzden bayağı bir hani 100 üzeri herhalde başvuru vardı o civarda.
Evet.
Onlar arasında Ker vardı, şey vardı, Karvai, Bir Dilek Tut, Klondike vardı işte ortak yapım olarak.
Hı hı.
Şey yani orada onlar girmedi ilk beşe.
Hiçbiri giremedi değil mi?
Evet yani ilk beşte All Quiet on Western Front var, RRR var, şey var, Close var, Decision to Leave var.
Başvuran filmlerin.
Söyledim mi hepsini? Dört tane mi söyledim?
Doğru söyledin.
Şey bir de Argentina 1985. Onlar girdi. Yani o şeyler girmedi. Türkiye'den hiçbir film girmedi ama zaten ben de beklemiyordum.
Hı hı.
Yani Klondike olsa olurdu. Ama Kurak Günler'in başvurmaması ilginç tabii. Yani bu kadar tartışılan hani Avrupa'da da ilgi çeken, dünyada da ilgi çeken bir film.
Cannes'da gösterimini yapan, ilk gösterimini.
O bana tuhaf geldi evet yani hani yine 5'e giremezdi başvursa ama yani en az giremez yok.
Giremez miydi? Aa.
Yani Klondike girse girer hani Kurak Günler'den daha çok beğeniliyor Klondike o yüzden dünyada.
<laughs> Girse o girer diyorsun. Hı hı.
Sundance artı Berlin yaptı sürekli ödül alıyor nereye girse. Ya o yüzden açıkçası hani ben beklemiyordum ama yine başvurmamasına şaşırdım.
Diğer tarafta da zaten Oscar, bizim Oscar kurulu da Kurak Günleri göndermedi, Ker'i gönderdi.
Evet.
Ama tabii ki şeyi de ekleyelim. Burada bence hani Altın Küre'ye başvuran filmlerden 70 civarı ben izledim yani. Kişisel olarak birincim Ker oluyor. Ama ilk 5'e girmeyecek yani, hani öyle bir durum var.
İşte.
O ayrı. Oscar için de aynı şey geçerli. Yani ikinci sıramda kişisel olarak ama hiçbir şansı olmayacak.
Hı hı.
Ya olursa Klondike ilk 15'e girer gibi gözüküyor.
Olmayacak mı diyorsun? Hmm.
Onu söyleyeyim. <laughs> Yani Ker müthiş bir film, o ayrı bir mesele ama yani Oscar şeyi olmak, hani Oscar'ın ilgisini çekmek ayrı. Yani daha böyle zaten bayağı şey olmak gerekiyor. Daha işte Cannes, Berlin, Venedik'te gösterilmesi gerekiyor filmlerin.
Hı hı.
Onun haricinde daha böyle majör festivaller üzerinden yürüyen bir kampanyalar oluyor. İlk 15'e onları sokuyorlar. O yüzden yani Altın Küre'de de işte hani bir tane Venedik, iki tane Venedik'ten herhalde. Bir tane şeyden Toronto'dan girdi. İki tane Cannes'dan girdi. Bir tane Venedik, şey bir de Berlin galiba. Şey yani 5 tane öyle seçimler oluyor genelde. Öyle bir yani Oscar'da da ben ilk 15 seçiminde hani Klondike ilk 15 ihtimali bayağı yüksek. Ama özellikle bu Klondike'ın hani şey yani son tabii ki çok ilgi çeken, yani Me Too döneminde çok değerli bir Ukrayna Savaşı filmi.
Hı hı. Evet.
O ayrı. Ama yani özellikle bu son yani bir sene geçti filme dair. Yani Sundance'da açıldı, Berlin'de gösterildi, Karlovy Vary'de gösterildi, her yerde gösterildi neredeyse. Yani ona rağmen hiçbir şekilde bir Amerikan dağıtımcısı filmi almadı. Ve şeyde de görmüyoruz yani hiçbir şekilde ilk beşe falan bir yerde kalmadı. Yani şeyin ilgisini çekmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Bir eleştirmenler birliği, bir bilmem ne, ilk 10'a falan ben görmedim yani. Hani o yüzden ilk 15 şansı var. Ama özellikle bu dönemde çok Me Too dönemine uygun çok şey bir film yani Klondike, politik bir film. Yani bir de Ukrayna Savaşı falan da ortaya çıktı için hani Donbass Savaşı ile ilgili böyle feminist bir bakışı olan bir film. Yani özellikle açılışından kapanışına böyle gerçekçiliğiyle dikkat çekiyor.
Hı hı.
Kaza sekansı falan bayağı sağlam mesela girişte. Sonrasında biraz taşra bunalım sinemasına kayıyor Türkiye'nin ama yani genel anlamda şeye bakarsak hani dünyanın ilgisine bakarsak tam böyle oryantalist hani Mustang'e yakın bir ilgi yarattı yani yurt dışında.
<laughs> Evet.
Ama yani ben 15'e gireceğini düşünüyorum Klondike'ın.
Şimdi
Onu söyleyeyim. Yani evet, yani ilk 15 ihtimali yüksek.
zaten
Ker hiçbir şansı yok bence. Yani Kurak Günler girseydi de
şansı olması gerekirken Ker'in yok diyorsun. Kurak Günler girse de olamazdı diyorsun.
Kurak Günler'de yani Ker'den bir tık daha çok şansı olurdu ama <laughs> Klondike kadar olamazdı.
Ha, burada olurdu diyorsun.
Ona söylemek lazım yani.
Anladım.
Bir de yani ilk 15'te bence ikisi de yani Klondike ilk 15 olursa tabii sevinecek herkes. Bence girme ihtimali var.
Hı hı.
Ama özellikle bu Sundance çok böyle şey geliyor. Yani genelde akademiye çok uzak geliyor uluslararası film noktasında. Genelde böyle hani Berlin, Cannes, Venedik'te açılmış, daha yakın. Onları aday yapalım gibi oluyor.
Onları biraz daha evet yakın görüyorlar değil mi?
Aynen. Aynen. Çok böyle uzak yani şeyde şey noktasında ama geçen sene mesela Coda en iyi film Oscar'ını da kazanmıştı öyle Sundance'dan, o ayrı.
Aynen. Eşraf, o eşraftan görüyorlar. Hı hı.
Ama bu sene ben açıkçası orada zaten burada da sürekli her yerde aday olmaya da başladı. All Quiet on Western Front birinci sırada görüyorum ben onu.
Bu arada
Alman filmi o zaten Altın Küre Critics' Choice'e de aday oldu.
hı hı.
Şey onun haricinde işte Arjantina 1985 özellikle Venedik'te açıldı. Toronto'da da gösterildi. O da ilk beşe girme ihtimali var. Onun haricinde Cannes'dan Close kesin bence ilk beşte şans bulabilir. Onun haricinde işte şey var. Cannes'dan EO olabilir. Şey olabilir. Boy From Heaven olabilir. Bunlar sahibi olan filmler tabii.
Hı hı.
Onun haricinde şey Saint-Omer olabilir, Fransa'dan gönderilen. O da bir Me Too kadın hikayesi, sağlam bir film.
Pekala.
O da girebilir ilk 15'e. İşte onun haricinde Bardo ilk 15'e girebilir. Iñárritu'nun filmi. Biraz geri planda kalsa da bence ilk 15'e girebilir.
Oscar'a dair son cümleni alayım.
<laughs> Tamam.
Çünkü başka konuşacağımız şeyler de var.
Tamam. Yani bu benim beklentim orada. All Quiet on Western Front'un hani daha böyle bir önde olduğu noktasında bir beklentim var.
Hı hı.
Göreceğiz. Ama iş Klondike'de bence ilk 15'te olacak.
Tamam. Son şöyle 2-3 dakikamız kaldı. Şeye gelmek istiyorum. Bu geçtiğimiz günlerde gerçekleşen Evrensel Bilim Kurgu ve Fantastik Film Festivali'ne sen de dahil oldun. Distopya Film Festivali'ni de başlatan ekiptesin. Bu sene de Türkiye'de ilk kez Evrensel Bilim Kurgu ve Fantastik Film Festivali'ni başlattınız. Nasıl gerçekleşti festival? Festivale dair şöyle 2 dakikalık bir yorum alsam senden.
Festivalde uluslararası ve ulusal yarışmalarımız vardı. Ulusal'da 2010'ların en iyi fantastik yerli filmleri yarışıyordu. 40.000 TL para ödülü vardı orada.
Hı hı.
Ve şey işte Topal Şükran'dan işte şeye, Kötü Kedi Şerafettin'e, işte Gizli'den Tuzdan Kayı'ya ilginç bir seçki vardı.
Evet.
Orada şey Ezel Akay jüri başkanıydı. İşte Topal Şükran'la şey arasında, Kötü Kedi Şerafettin arasında paylaştırdı ödülü. Ezel Akay işte Onur Ünlü ve şeye verdi, Mehmet Kurtuluş'a verdi.
Sen aydınlatırsın geceyi de aynı zamanda.
Sen Aydınlısı Gece'yi de kapanış filmiydi yarışma dışı olarak.
Ha,
Öyle bir kapanış filmi olarak gösterildi. Açılış filmi de Cannes'dan 3000 Years of Longing şeyin filmi, George Miller'ın yönettiği, Zerrin Tekindor, Ece Yüksel gibi isimlerin oynadığı Hollywood filmi Cannes'da açılmıştı. Onun Türkiye'de ilk gösterimini yaptık açılış olarak.
ne güzel.
Kapanışta Sen Aydınlatırsın Geceyi 2010'ların en iyi fantastik filmi olarak, böyle devrimci süper kahraman filmi olarak onunla yaptık kapanışı. Onun haricinde işte fantastik sinemaya katkı ödülü verildi. Cüneyt Arkın anısına Cüneyt Arkın'ın oğluna verdik orada bir ödül.
Hı hı. Ne güzel oldu.
Bir de yabancı olarak da Phil Tippet'e verdik. O da İki Oscar'lı görsel efekt ustası ve geçen sene de Mad God diye bir stop motion animasyon başyapıtına imza atmıştı. Öyle bir miras bırakmıştı. 70 yaş üzerinde bir adam, Phil Tippett.
Hı hı.
Ona ödül verdik. Orada Fantastik Sinemaya katkı ödülü. Onun haricinde de özellikle bu Topal Şükran'ın maceraları ve Sen Gece seansları da ek seanslar açtık.
O çok güzel olmuş ya.
Özellikle Kadıköy sinemasında bayağı iki seans şey oldu, full çekti orada. O anlamda da ilginç bir ilgi oldu.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki yılda evet.
Heh, evet, bu bilimle sanatın buluştuğu festival önümüzdeki yılda yapılacak değil mi?
İnşallah devam eder ve daha kapsamlı bir şekilde devam eder diye ümit ediyoruz.
Umarım. Pekala sevgili Kerem, ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti. İyi ki geldin. Bakalım çok yakın bir zamanda açıklanacak. Bir hafta sonra 21'inde mi açıklanacak? 21 Aralık'ta Oscar ödülünde kısa listesi açıklanacak.
Kısa listesi açıklanacak.
Konuşuruz artık Altın Küre'de de Golden Globe'da da nelerin olup olmayacağını.
Klondike'ı bekliyoruz. <laughs>
Çok sağ ol. Ayağına sağlık. Efendim, hayata dair konuşulacaklar elbette bu kadar süreye sığmaz dediğinizi duyar gibiyiz. Ama şimdilik biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Gün ve haber akışı devam ediyor ama sizlere veda etmeden sanat demişken çok güzel bir kültür sanat ajandası var. Biz yokken siz neler yapabilirsiniz? Hadi gelin siz ona bir göz atın. Bize güzel haberler gelsin. Biz de size haftaya güzel haberlerle gelelim. Görüşünceye dek hoşçakalın.
Hatice Dökmen'in Adem Elması kitabı raflarda yerini aldı. Düşebileceğin en derin yerdeysen eğer senin için tek yol kalmıştır. O da çıkış. Barbara Bileş'in Ebeveynlerimize Neden Borçlu Değiliz kitabı raflarda yerini aldı. Bileş bu kitapla varoluşsal ve karmaşık aile ilişkilerini cesurca ele alıyor. Emir Erkaya'nın Büyücü Eve Geliyor başlıklı sergisi 17 Aralık'a kadar Pilot Galeri Beyoğlu'nda sergileniyor. Emir Erkaya'nın kendine özgü üslubuyla dramatik bir çizgide hikayeleştirdiği resimleri, içinde yaşadığı topluma sosyolojik incelemeler ve psikoanalizler gerçekleştirerek bireyi, cinselliği, tarihi ve medeniyeti konu ediniyor. Geleneği, Geleceği Dokumak başlıklı karma sergi 17 Aralık'a kadar Muse Contemporary Sanat Galerisi'nde sergileniyor. 8 farklı ülke ve kültürden gelen kadın sanatçıyı aynı çatı altında buluşturan sergi, cinsiyetlendirilmiş geçmişinden ötürü ciddiye alınmamış bir sanat formuna yeni bir perspektif getiriyor.
So what does her heartbeat sound like?
Mighty.
Yönetmen koltuğunda James Cameron'ın oturduğu Avatar Suyun Yolu filmi 16 Aralık'ta vizyonda. Avatar'da yaşanan olaylardan birkaç yıl sonra Jake ve Neytiri Pandora'da kendi ailelerini kurmuştur. Ancak onlar evlerini terk etmek zorunda kalır. Bu yüzden Jake ve Neytiri suyun yüzeri ve altı dahil olmak üzere Pandora'nın dışındaki yerleri keşfetmeye başlar.
Strong heart.
En güzel doğum günü pastasını yapmak için yarışan iki usta.